Evet, bugün MSoft'ta fonksiyon bloğunda aritmetik işlemleri anlatacağız arkadaşlar. Öncelikle ADD dediğimiz toplama işlemi yapar. Sub dediğimiz çıkarma işlemi, div yani div dediğimizde bölme işlemi yapar. Mul çarpma işlemini yapar. Mod bölmede kalan değeri verir arkadaşlar. XPT dediğimizde üssü sayıları verir. Anlatacağım şu an şurada 6 tane bir fonksiyon var. Çok kısa bir şey olacak. ADD'de bunları ben daha önceden yaptım. Buralara birer tane D kontak koydum ve bunların içlerinde sayı yazdığım zaman bana toplanan yani sonucu verecek. Örneğin 10 ile kaç toplayalım? 5'i toplayalım. 10 artı 5 eşittir 15 sonucunu bize verdi. Sub'da çıkarma işlemi arkadaşlar. Sub'da da kontağına giriyorum. Kaçta? 50'den kaçı çıkartalım? 20'yi çıkartalım. Nerede? Yanlış yere yazdım. 50 20 çıkan sonuç 30. Div'de bölme işlemini yapıyor arkadaşlar. Div'in kontağı zaten 20 yazmışız buraya. 20 ile 5'i bölelim. Sonuç 4 bize sonucunu verdi. Mulda çarpma işlemi 218 bunun kontağı da. Kaçta? 8 5'i çarpsın. 40 sonucunu bize verdi. Modda bölmede kalan değer. Bunu birazdan size örnek göstereceğim arkadaşlar. Örneğin ya da 8 3 diyelim. Yani 8 ile 3'ü böldüğünüz zaman kalan değeri 2. Yani şöyle arkadaşlar. Şuraya bir tane kalem alayım. Kağıdımız yok ama masaya yazacağım. 8 bölü kaç dedik? 3. 2 defa var. 6. Yani bize şuradaki çıkarma işlemi yaptığımız yer var ya arkadaşlar. Bize şu değeri veriyor. Şuradaki değeri veriyor. Bu da hani farklı yerlerde kullanmak isterseniz oradan yani kalan sonucunu almak isterseniz onu veriyor. Gelelim XPT'ye. Bu da üslü sayıları veriyor arkadaşlar. Yine aynı yazmış zaten. Bunu 4, bu da 2. 4 üssü 2 16'dır. Yani bize 16 sonucunu veriyor. Örneğin bölmede yani şurada bir noktalı sayı görmek istiyorsanız lokala geliyorsunuz arkadaşlar. Bizim bölünen değer buradaydı. Bunu float cinsine çevirdiğiniz zaman programa geliyorsunuz. Tekrardan simülasyona gönderiyorsunuz bunu.
Burada size küsuratlı sayıları verir. Örneğin şöyle yapalım mesela. Bölünen değer. Şimdi 5'i 10'a bölersek yok. 214, pardon. 10'u yani tersine bölme işlemini yaparsak 0.5. Eğer ben bunu Word şeklinde yapsaydım burayı direkt 0 olarak kabul edecek. Yani geriye kalan virgüllü kısmı almaz. Tekrardan yapalım. Bakın Word'e çevireyim ben bunu. Word'e çevirdiğim zaman direkt bana 0'ı veriyor. Yani buradaki sonucu okumak istiyorsanız bunu float'a çevirdiğiniz zaman size sıfırdan sonra yani virgüllü sayıyı verir size. Ayrıyetten örnek olarak da şöyle bir şey var arkadaşlar. Sizin örneğin herhangi bir sinyaliniz var. Sinyaliniz geldiği zaman size toplama işlemini yaptırmak istiyorsanız burada ADDP'yi seçebilirsiniz. Aynı şekilde yine bölme işleminde de device'ını seçebilirsiniz. Diğerlerinin hepsinin de aynı şekilde böyle N ve NO'lu kontakları var. Bunları aktif ettiğiniz zaman örneğin sizin herhangi bir yerinizden sinyal geldi ve siz o değeri toplamak veya çarpmak istiyorsunuz. Sinyaliniz geldiği zaman ben bunu aktif ettiğim zaman bana buradaki değeri toplar. Yine aynı şekilde bölme işleminde de herhangi bir bölme işlemi yapıyorsanız, sinyal geldiği zaman bana sayıyı bölsün diyorsanız burayı da gelen sinyali aktif ettiğiniz zaman burada da bana sayıyı böler ve verir. Daha sonra bunları nasıl çağırıyoruz? Hemen böyle boş sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. ADD dediğiniz zaman enter'lıyorsunuz, hemen geliyor. Ya da NO'lu çağırmak istiyorsanız ADDB diyebilirsiniz. Veya harici olarak da şurada element seçme kısmı var. Ona tıkladığınız zaman şuraya sayfa açılır. Şöyle büyüteyim. Buradan da arkadaşlar ismini yazarsınız çağıracağınız fonksiyonu. Zaten burada aritmetik işlemler diye yazıyor. Buradan bulabilirsiniz hepsini. Daha sonra bunların da hakkında bilgi almak istiyorsanız örneğin sayfaya gelirsiniz. Şuradaki soru işareti var arkadaşlar. Hatta şunun üstüne göstereyim. Soru işaretine bir kere tıklarsınız. Burada e-manuel açar bize. Yani bunun manuelini açıyor. Bunu her zaman güncel tutun arkadaşlar. Bu sizin yani için daha iyi olur. Buradan Hani nasıl kullanıldığına dair bilgiler alabilirsiniz. Yani bugün bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.